Mesaj şu, memleket elden gidiyor dedik. Şimdi de Fenerbahçe elden gidiyor. Onun için sahip çıkın. Hep beraber sahip çıkın. Şimdi bu Acun Ilıcalı kaşınıyor. Kaşınıyor, kaşıyacağım. Kaşıyacağım. Ha, şimdi bir programa çıkmış. Orada bana sallayıp duruyor. Azizim şu an ne modda bilmiyorum. Yalan söyleyeyim de komplo yalan. Yalan yanlış her şeyi atıyorsun. Mourinho'yla anlaştım demedi mi? Hiç doğru değil ki Londra'da görüştüler o kadar. Londra'da görüşmedim ben, Roma'da görüştüm. Gerizekalı. Gerizekalı. Tamam mı? Bakın, Mourinho konusunda şunu söylüyorum. Fenerbahçe'ye biz telaffuz ettik. Onlar bizden önce gitti konuştular. Her şeyi. Ben ona bakarsan iki bin dörtte konuştum getirmek için. Geçen sene yazın söyledim temennimin bu olduğunu. Önemli değil. Önemli olan Fenerbahçe'ye geldi mi? Geldi. Ben seçilirsem benimle devam edecek mi? Edecek. Onlar seçilirse onlarla devam edecek mi? Edecek. O zaman problem ne? Fenerbahçe'de gelip çalışması ve başarılı olması. Yani nedir bu kadar kurcalıyoruz, ediyoruz? Yok ben önce gittim, sen önce gittin. Ya bırakın çocukça bu muhabbetleri ya. Fenerbahçe'ye gelmişse tamam. Şimdi bu Acun Ilıcalı kaşındı, anlatayım biraz. Hep beraber iyi dinleyelim. Buradan ona selam olsun. Acun Ilıcalı'ya. iki bin on altı mıydı? on yedi, on yedi idi galiba. Ya on altı ya on iki, on yedi tam hatırlamıyorum. Beşiktaş'ı onların sahasında basketbolda yendik. Çok geriden geliyorduk. Haziran ayında yendik ve şampiyon olduk. O gece İstanbul'da bir basketçileri hepsini toparladık. Bir yerde eğleniyorlar, yemek yiyoruz. Eğlenmede yemek yiyoruz. Beni bir gün önce birileri geldi uyardı. Dedi ki bu Acun Ilıcalı ile ilgili problem var. Sen bunu seviyorsun. Bunu uyar. Nedir dedi, konu ne? Dedi ki bu Dominik'te iki Dominik varmış. Bir tanesinde FETÖ'cülere pasaport veriyormuş. Çıkarttırıyormuş. Oturma izni yapıyormuş. Çağırdım kendisini, eşiyle beraber geldi. Dedim ki bak böyle böyle bir şey var. Böyle söylüyorlar. Böyle bir şey yapıyorsan yapma bak sonrası kötü olacak senin için dedim. Ya ben yapmıyorum etmiyorum dedi ama var bir şeyler. Var çünkü birilerine var. Onu da öğrendim sonradan. Onun için fazla konuşmasın. Adnan Hoca konusuna girersem çıkamaz öyle. Öyle ben bir sene gittim kaldım orada. Ya Adnan Hoca konusunda onun için oturdum.
Polis fezlekesini okudum. Polis fezlekesi geldi. Dedim ki bak böyle böyle bir şey var. Böyle söylüyorlar. Böyle bir şey yapıyorsan yapma bak sonrası kötü olacak senin için dedim. Ya ben yapmıyorum etmiyorum dedi ama var bir şeyler. Var çünkü birilerine var. Onu da öğrendim sonradan. Onun için fazla konuşmasın. Adnan Hoca konusuna girersen çıkamaz öyle. Öyle ben bir sene gittim kaldım orada. Ya Adnan Hoca konusunda onun için oturdum. Polis fezlekesini okudum. Polis fezlekesi üç bin beş yüz sayfa.
Acun'a bak ya, Acun'a bak ya.
Eskilerin hepsinin yüzde toplamdaki oradaki e, suçlanan insanların yüzde yirmisi diyor ki bizi Adnan Hoca'yla şey tanıştırdı. Acun tanıştırdı. Yüzde yirmisi söylüyor. İddianamede de dört yerde altı geçiyor. Ondan sonra diyor ben gittim Adnan Hoca'nın gençtim on sekiz yaşındayım bir sene kaldım. dokuz sene kaldı. Ne anlatıyorsun ya? Hadi söylesinler cevap versinler. İstiyorlarsa onlara belgelerini koyayım önlerine. Başka konu da var. Bu uçaklar, uçaklar çok geliyor gidiyor. Bu uçaklar konuşmayayım. Bak beni konuşturmasın. Sonra <laughs> bir daha çıkamaz sokağa. Haydi güle güle Acun Bey. Tamam. Ama terbiyesizleşiyorlar ya. Bize yalan söylüyorlar. Ben yalan söylüyorum. Ben gittim konuştum şeyleri Mourinho ilgili anlattım. Dedim ki gittim Roma'da kendisiyle iki saat konuştum. Sonra bizim arkadaşlar gittiler. Menajeriyle konuştular. Anlaştım.